Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aralıklı oruç ve ketojenik diyetin vücudumuzdaki biyolojik saatimizle nasıl bir uyum içinde çalıştığını saniye annenin derinlemesine bilgisiyle açıklayacağım. Vücudumuz gün batımından sonra dinlenme moduna geçer ve bu dönemde yemek yemek, kortizol, insülin ve glikoz salgısı gibi hormonların dengesini bozar. İdeal olan gün batımından önce, örneğin saat 17 ila 19 arasında son yemeği yemektir. Saat 16'dan sonra hiçbir şey yememek ise süper bir çözümdür. Bu sayede vücudunuzun dinlenmeye ve kendini onarmaya odaklanmasını sağlarsınız. Açlık durumunda vücudumuz şeker stokları tükenince yağ dokusunu yıkmaya başlar ve keton cisimcikleri üretir. Ketonlar, beyin için harika bir yakıt kaynağıdır ve birçok sağlık faydası sunar. Bu mekanizma, oksidatif stresi azaltır ve metabolizmanın daha verimli çalışmasını sağlar.